Arora Mojito'nun şimdi yağ değişimini yapıyoruz. 125'lik. Yağ çubuğunu söktük. Sonra alttan şuradan. Zeynel Bey 17 lokma mıydı?
17.
Eski yağımız akıyor. 800 milim alıyormuş. Kanka şu yeni yağı versene bir. Yeni yağımız. Castrol.
Vallahi iyi yapmışız ama.
Bir ileri geri yapsana motoru. Şöyle.
Nasıl oluyor?
Bize doğru.
Yatırayım mı o tarafa doğru biraz?
Yok, bırak bırak.
Bize doğru getir ya.
Yatırayım biraz.
Bırak bırak, böyle dursun.
Azıcık yatırayım.
Aa, daha geliyor.
Lan bayağı aldı lan bu.
Ya bantlamayacaktık bir de.
Atlansaydı kalkardı bu.
<laughs>
Azıcık yatırıyor.
Yatır.
Yatır yatır, bize doğru yatır.
Tehlikeyi dur. Şu aldı mı?
Bu saçma ya. Evet şu anda.
Öbür tarafa bırak. Bir de öbür tarafa yap.
Bu tarafa yatırsa bu tarafa gelir oğlum, oraya akmaz ki.
Sen dene ya böyle. Şey olsun.
Akmaz oğlum o tarafa.
Hareket olsun.
Aktı mı?
Tam bu tarafa it şimdi.
Hı, hareket oldu. Ağır mı?
Yok.
Dur bize düşürme de.
Yatır yatır yatır.
Bu şeyi vurdum ya oraya bakayım mı? Şurada bir şey var arabanın üstünde.
Ne?
Şu.
Beyto Bey, bir WD-40 verir misin ya?
İyi de ne olacak?
Karter tapasını temizleyeceğiz.
Yani.
Kanka filtre yok değil mi ucunda?
Yok.
Aktivatör vereyim de onunla temizle. Filtre var, nasıl yok?
Evet, süzgeç olması lazım ya.
Oğlum içinde var. Parmağını bir soksana.
İçinde mi? He, onu al.
Tam çapayı taktığın yerin orada. Parmağını sok, küçük parmağını.
Nerede?
Şşt, la şurada şurada deliğin orada la.
Tapayı söktüğün yerde.
Deliğin orada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Vallahi var.
Vardır lan. Mıknatıslı filtre var orada. Böyle tel vardır.
Şu kadar bir şey oğlum zaten.
Yok abi, hiçbir şey yok ya.
Serçe parmağını sok bir.
Sok la parmağını.
Gelen bir şey var mı?
Filtresiz olur mu la?
Yok filtre falan.
Normalde tıpanın üstüne takılıyor da.
Yağın içine bak bir daha bir. Tapayı koy şu kenara.
Engin bir peçete verir misin?
Evcil motorda yoktu değil mi?
Vardı.
Öyle olması lazım.
Var mıydı?
Vardı filtre. Vallahi vardı filtre.
İşte o yüzden ben de öyle biliyorum.
Onun içine mi düştü tapayı?
Bak şeyde de vardı. Benim skuterda da vardı.
Yok abi.
Yamaha'da.
Sıcak mı ya?
Demek ki yeniye koymuyorlar.
Yok abi bunlar.
Benimkinde vardı abi tapa. Şey filtre.
Tapamız.
Yeterli olmadı. Contalı. Ha? Contalı.
O zaman conta şey ya herhalde mıknatısını öyle çekiyor.
Şeydeydi. Ağızdaydı ama.
Normalde ağızda oluyor zaten.
Yok bunlar, buna bomboş.
Bunda yok. Demek ki malzemeden kaçmışlar.
Yağımız da temizmiş. 1500 bakımı.
Öyle anlamazsın ya. Şuradan anlarsın.
Tapayı şununla temizle. Tut. Yeter.
Tapamızı. Ne yok kanka?
Aktivatör.
Tamam.
Tapamızı temizledik.
Beyto Bey tamam.
Silelim mi peçeteyle mi? Filtre nasıl yok lan?
Parçaları nasıl çekecek bu?
Değil mi?
Adamlar
Bak doğru dökecek.
malzemeden kaçmışlar.
Pislettin tapayı.
Bir daha sık istersen.
Yok abi biraz.
Gerek yok.
Ne yapıyor?
Kanka elin dönmez la. Lokmayla şey yapsana, çeviremem mi? Lokma da yağlandı.
Allahümme salli ya.
Lokma da yağlandı ya. Buraları keseriz.
Kaç.
Ben deneyeyim mi la? Senin elin yağlı ya.
Tuttu mu bir dişi? Heh. Sık şimdi. Sık sık iyice sık.
Evet şimdi garanti dışı kaldı.
Garanti dışı mı var?
Evet. Şu an yağı kendimiz değiştirdik. Motorumuzun garanti dışı kaldı. Zaten bir işe yaramıyor.
Akıtmadı değil mi yere ya?
Yok hiç akmadı.
Akmış.
Hani?
Ama ben görüyorum.
O ondan, o hakem görmez onu ya.
Yeter.
Kanka çok da sıkma.
Yeter.
Tamam.
Babacım yağ nerede?
Huni nerede? Yağ burada.
Kapağı da burada. O kapağı sökün, bu kapağı takın, verin coşkuyu.
Şimdi eski yağ kutumuzdan böyle bir huni yaptık. Beytullah Bey sağ olsun.
Aa, buna bir delik açak mı kenarına? Hava alsın.
Hava alsın. Aynen.
Aynen şuraya bir delik açak. Hava almaz.
Yağ nerede?
Şimdi yaptığımız huni ile yağımızı boşaltıyoruz.
Çok sıkma, azar azar.
Çok güzel oldu ya.
Hava alıyor değil mi oradan?
Alıyor, baloncuk çıkıyor.
Tamam. 10 numara oldu.
Her türlü yağ bakımı yapılır. Adres vereyim mi?
Ver.
İskitler Otosanayi Zeynel Usta.
Tamam dur, kaldır bir bak. 200 oldu mu? Kaç kaldı?
Kanka da yarım kilo gitmedi mi?
Daha var.
Daha vardır ya.
250 milim.
Sen niye böyle terledin ya?
Adam çalışan adam terler abi.
Meşhur olacaksın şimdi şey yapıyor.
İlk defa kameraya çekildiğim için.
<laughs> Heyecan var.
Evet.
<laughs>
Televizyona ilk defa çıkıyor.
Bu kutuyu atma. Kapağını kapat.
Bu çok güzel oldu.
Şeyi de sakla ucu.
Direkt böyle dursun işte. Olmaz mı?
Yok.
Niye?
Normal kendi kapağını kapatsın kutuyu. Ucu çıkarak ucu ayrı dursun.
Kaybederiz.
Yok lan, kaybetmeyiz.
Daha var.
Az kaldı.
100-150 milim kadar daha var.
Öyle mi hocam?
İskitler Otosanayi Zeynel Usta.
Anlatıyorsun ya bak.
Yok oğlum, yere yıkamam.
Aha orada görüyor musun?
Tam.
Tamam mı? Zeynel Usta tam milimetrik çalışıyor.
Tam. Tam 800 milim olacak arkadaşlar.
Sil sil ağzından akıyor.
Kanka orayı da silsene. İçine içine kaçırma da. Heh, tamam güzel oldu. Yağ çubuğunu da bir şeyle temizleyebilir miyiz?
Temizleyelim abi.
Zımbırtımızla.
Temizleyelim tabii. Döndür.
Onu kurulayalım.
Bak bozdu ya. Bütün imalatı gidiyor.
Bunlarda yağ filtresini bulamadık. Büyük bir ihtimalle yok. Bu servis garanti kapsamından çıkmasın diye 1500 TL gibi bir fiyat istediler bizden. Motorumuz 1500 kilometrede. 1500 TL fiyat istediler. Verdikleri yağ Yiba çarşısından aldık. Castrol Power 1 Scooter 215 TL'ye aldık.
Hayırlı olsun.
Şu an bir marş yapalım.
Gaz vermeden direkt şeye marşa bas.
Bir marş yapalım.
Gaz verme.
İşlem tamam.